Herkese merhaba. Uzunca bir zaman sonra sanırım 3-4 ay falan oldu. Yine video yüklüyorum. Bugün ne yedim videosu çektim yine. Bu Covid-19 yüzünden ben dışarıdan hiçbir şey almıyorum neredeyse. Ekmeği zaten uzunca zamandır evde yapıyordum. Covid'den önce de evde yapıyordum. Yapmaya başlamıştım ben. Bu süreçte de evde yapmaya devam ediyorum. Ama arada simit alıyorduk fırından. Ama şu an dışarıdan simit alıp yemeği maalesef benim içim el vermiyor yani. O yüzden evde simit yapmayı deneyeceğim bugün. Ama simit yapmaya karar vermişken bir krem peynir gibi bir şeyin çok iyi gideceğini düşünerek yanında krem peynir olmadığını fark ettim. Bu yüzden çiğ kaju ve çiğ bademi geceden ıslatmayı unuttuğum için hemen bir küçük kapta bir 15 dakika ateşte kaynattım. Sonrasında beyaz bir peynir istediğim için bademlerin hepsini kabuğunu soydum. Bunu zaten çok rahat oluyor sıcak suda kaynattıktan sonra. Üzerine soğuk su koydum. Elimde hemen pıtır pıtır soyuldu. Bunların hepsini blender'a aldım. Sonra üzerine bir yarım limonun suyunu ve acı jalapeno biber turşusunun suyundan koydum ben 1,5 kaşık. Üzerine miso paste. Bunu İstanbul'dan bir Çin marketinden almıştım. Ondan koydum azıcık. Ve biraz da hardal koydum. Nutritional yeast'im de vardı aslında ama koymayı unutmuşum. Maalesef aklıma gelmedi. Üzerine tuz attım. Birazcık karabiber çektim. Ve 2 yemek kaşığına denk gelecek kadar da zeytinyağı koydum. Bunları blenderdan çekerken bayağı zorlandı blenderım. O yüzden parça parça su ekledim üzerine. Olduktan sonra da bir saklama kabına alıp dolaba kaldırdım. Tadının iyice geçmesi için.
Kayıta basmamışım. O yüzden gösteremedim. Refika'nın Yemek Okulu, Murat'ın Ekmek Teknesi'nin tarifini izleyerek simit yapıyorum. Çakıl bir saniye. Tamamen onun tarifini takip ettim. Ama diyor ki simitlik unun protein oranının %12-13 olması gerekiyormuş. O yüzden ben şu biraz renkli olanı görüyorsunuz. Gluten koydum. Sırf gluten. 30 gram gluten koydum. Geri kalan 470 gram beyaz un koydum. Ve tarifteki gibi işte mayasını, tuzunu koydum. Ben ekmek makinesinde yoğurtacağım ben bunu. Böylesi daha kolay oluyor bence. Çekmemişim. Üzgünüm. O yüzden şimdi kapatıyorum bunu.
Hamur yoğrulurken ben de vitaminlerimi aldım. B12 bu ağıza direkt sprey olarak kullanılanlardan ve D3 vitamini aldım. Bu vitaminleri almayı her gün hatırlayamıyorum bazen ama ya en geç 2 günde bir almaya çalışıyorum. Size de tavsiye ederim. Bir yarım saat 45 dakika sonra hamurum güzelce mayalanmış oluyor. 2-3 katı kadar büyüklüğe ulaşmış oluyor. Çok güzel yoğrulduğu için böyle pürüzsüz güzel bir hamur oluyor. Bu hamurdan Burak diyor ki 60 gramlık bezeler aldım. Ben de 60 gram ölçtüm önce ama baktım ki 60 gram olmuyor. Sonra hepsini, bütün hamurumu ölçtüm. Böldüm 12'ye, 67 gramlık bezeler almam gerekiyormuş.
67 gramlık bezeler aldım. Sonra bunları yuvarladım. Aslında böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Burak da yapmıyor ama ben niyeyse böyle yuvarladım. Daha sonra bu fırıncıların, simitçilerin dediği, fitil dediği uzun uzun rulolar yapmamız gerekiyormuş. Bence simit yapmanın en zor kısmı buydu. Hiç düzgün fitiller yapamadım. Hiç bu kadar zorlanacağımı düşünmemiştim. Çok basit, kolay bir iş gibi geliyor ama olmadı yani bir türlü düzgün. Neyse bu iki tane fitili yapıyorsunuz. Daha sonra bu ikisini birbirine sarıyorsunuz ve birleştirilen yerlere de Burak diyor ki suyla ıslatmanızda yarar olabilir. Zaten kuru bir hamur falan. Ben de ilkini yaparken suyla ıslattım. Fakat sonrakileri yaparken suyla ıslatmayı unuttum ve hiçbiri açılmadı. Ama sonrakileri çok daha sıkı biçimde birleştiği noktaları birbirine doladım. Bu şekilde 6 tane simit yapılıyor. 6 tane simitimi de hepsini işte rulolar oluşturup birbirine sarıyorum. Sonrasında önüme 2 tane tabak aldım. Birisine pekmez, üzerine birazcık su koydum. Diğerine de susam ekledim. Pekmezin içine bir kaşık da un koymanız gerekiyor. Bu unu da çırpıcıyla karıştırmanız lazım. Yoksa karışmıyor. Ben kaşıkla da çatalla denedim. Olmadı. Çırpıcıyla güzel karışıyor. Daha sonra hazırladığınız bu simitleri önce bir pekmeze batırıp daldırıyorsunuz. Sonra da susama batırıyorsunuz ve her tarafı susamla kaplanana kadar iyice her tarafına susamı yaydırıyorsunuz. Boşluk kalmamasına dikkat edin. Zaten fırında büyüdüğü için mayalanırken aralarından susamın olmadığı boşluklar zaten çıkacak. Bu şekilde bütün simitlerimi susamlıyorum. Bu arada fırınımı da en yüksek dereceye ısıtıyorum. Altına da bir seramik kaseyle su koyuyorum ben. Çünkü içerisinin biraz nemli olması gerekiyormuş. Fırın tepsimi de ters çevirdim. Bir fırın taşıma olmadığı için. O tepsinin üzerine direkt olarak koyuyorum simitleri. Ve bu şekilde bir yarım saat falan daha güzelce piştiler benim simitlerim. 230 derece falan civarında. Sonrasında ben bu kalan pekmez ve susamı ne yapacağımı bilemedim. Atsam mı atmasam mı kıyamadım atmaya da kek yapmaya karar verdim. Bu susamı ve pekmezi bir kaba aldım. Üzerine biraz tahin koydum. Üstüne de biraz esmer şeker koydum. Biraz tarçınla muskat rendeledim. Bunların hepsini biraz karıştırdıktan sonra üzerine o sırada kavanozumda ne kadar beyaz un kalmışsa onun hepsini döktüm. Maalesef hiçbir şeyin ölçüsünü yapmadım. Dediğim gibi bu pekmezle susam kalmasın diye yaptığım için her şey göz kararı oldu. Bu unu da karıştırırken aklıma kabartma tozu eklemediğim geldi. Üzerine biraz kabartma tozu ekledim. Sonra baktım ki hamur fazla katı oldu. Dolapta bulunan şekersiz soya sütünden biraz yavaş yavaş ekledim, İstediğim kıvama ulaşana kadar. Bu aşamada bir de içine bağlayıcı bir şey eklemediğim aklıma geldi. O yüzden dolapta hazır bulunan öğütülmüş keten tohumundan koydum biraz. Ve üzerine de biraz bu tekrar koyulaştıracağı için soya sütü ekleyip bunu da karıştırdım. Ve kek karışımı hazır olmuş oldu. Bu arada fırına ilk koyduğum 4 simit çıktı. Güzelce kızarmışlardı. Onları bir bezin içerisine aldım soğuması için. Diğer kalan 2 tane simitimi attım.
Onlar da piştikten sonra onları da gene diğerlerinin yanına koydum. Şekilleri birazcık yamuk yumuk oldular ama oldukça lezzetli oldular simitler. Çok çok güzel oldular. Gerçek simit gibi oldular. Tavsiye ederim. Onları da fırından çıkardıktan sonra hemen yaptığım kek karışımı muffin kaplarına bölmüştüm. Onları attım. Kahvaltıda da simitin yanında standart kahvaltılıklar, işte yaptığım krem peynir, acuka yapmıştım daha önceden, o var. Tütsülenmiş tofuyu ben bu ara kahvaltılarda yiyorum. Hem ekstra protein olsun diye hem tadı fena değil. Hani çok mükemmel tam peynirin yerine geçiyor falan gibi diyemem ama güzel yenecek bir şey bence yanında. Bu şekilde kahvaltımızı yaptık. Kahvaltıdan sonra eşim meyve yıkayıp getirdi. Çilek, erik ve çağla almıştık pazardan. Onlardan yedim. Birkaç saat sonra da tekrar acıkır gibi olmuştuk. Hem de kahve istemiş canımız. Kahvenin yanına da bu yaptığım muffinlerden yedik. İçerisi çok güzel pişmiş. Çok lezzetli olmuştu muffinler. Tavsiye ederim kesinlikle. Akşam yemeği için de şinitsel almıştım ben. Vegan'in şinitselinden dolapta duruyordu bir süredir. Onu yapalım dedik. Onu ben fırında yapayım dedim. Kızartmayayım. Daha sağlıklı olsun. O yüzden bir fırın tepsisine dizip üzerine de zeytinyağı gezdirdim azıcık. Yanına da birazcık patates de fırınlayayım dedim. Dondurulmuş patatesi koydum kenara. Onun üzerine birazcık yağ gezdirdim. Patateslerin üzerine biraz da baharat atıyorum. İşte karabiber, pul biber, sarımsak tozu falan gibi. Onları da güzelce karıştırıp daha sonra ısınmış fırına verdim. Bu fırındakilerin yanında da bir hızlıca salata yaptık. O salatanın yanında işte ev yapımı biramız ve diğer soslarla birlikte yedik. Benim bütün gün yediklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ne kadar sıklıkla video çekerim, yayınlarım bilmiyorum açıkçası. Öyle bir söz de vermek istemiyorum. Çünkü verdiğim sözleri yerine getiremiyorum. Öyle bir stabil video yükleme durumum olmuyor maalesef. Ama diyebilirim ki içimden geldiği sürece, beni mutlu ettiği sürece video çekip yüklemeye çalışacağım. Teşekkürler. Görüşmek üzere.